Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Hac suresinin otuz sekizinci ayet-i kerimesinde kaldık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha yudafi'u anillezine amenu. İnna Allaha la yuhibbu kulle havvanin kefur. İnna Allaha yudafi'u, muhakkak ki Allah müdafaa eder, savunur, yardımında olur. Kimin? Anillezine amenu, iman edenlerin savunucusu, yardımcısı Allah'tır. Kime karşı? İnanmayanlara karşı, kafirlere karşı, münafıklara karşı, fasıklara karşı. İnna Allaha la yuhibbu kulle havvanin kefur. Allah Azze ve Celle hiçbir haini, hiçbir nankörü sevmez. Allah inananların savunucusudur ve Allah hiçbir hain ve nankörü, inkarcıyı e, sevmez. Hain kime denir? Hain öncelikle Allah Azze ve Celle kendisini yaratmış olmasına rağmen yaratıldığını bilmeyen, Allah tarafından ikram edilerek, ihsan edilerek yaratıldığını bilmeyen veya bilmezden gelen, Allah'ın yaratmış olduğu bir kul olduğunu bilmeyen veya bilmezden gelen kişiye hain denir öncelikle. Allah tarafından rızıklandığı halde Allah'a şükretmeyen, rızkının nereden geldiğini bilmeyen veya Allah tarafından rızıklandığı halde rızkını başka sebeplere bağlayan insana hain denir.
Allah'a kul olması gerekirken, kendisini yaratan ve rızıklandıran, yaşatan, koruyup kollayan Yüce Allah'a kulluk etmiş olması veya edecek olması gerekirken, bu kulluğunu Allah'tan gayrısına yönlendiren, yönelten insan baş, öncelikle haindir. Allah'ın kadrini bilmeyen, Allah'ın kudretini tanımayan, Allah'ın azametini bilmeyen, Allah'a ortak koşan, eş koşan, Allah'ın hakkını başkasına veren, Allah'ta olması gereken hakimiyeti başkasında gören insan haindir. Fasıklar haindir. Münafıklar haindir. Bunu sadece insanlar arasında bir ihanet olarak algılamak tabii ki doğru değil ama insanlar arasında bir ihanet olsa, yani kişinin kişiye yaptığı ihanet, kişinin mukaddesatına yaptığı ihanet, kişinin vatanına yaptığı ihanet, bütün bunlar da ihanettir, hainliktir. Bu hainlik e, tabii ki Allah'ın sevmediği bir durum. La yuhibbu kulle havvan kefur. İnkarcı ve hain, nankör ve hain olan insanları Allah sevmez. Kimi sever? İman edenleri sever. İman edenleri sevdiğine ve onları müdafaa ettiğine işaret eden Allahu Teala ve bunları söyleyen, beyan eden Allahu Teala, imanın zıttı olan kefur, inkarcı insanı sevmiyor, sevmediğini ifade ediyor. Yine imanın zıttı olan havvan, yani hainlik yapan, Rabbine hainlik yapan, Rabbinden gelen nimetleri inkar eden, Rabbi tarafından yaratıldığı halde bunu bilmeyen, idrak etmeyen, buna göre davranmayan insan haindir.
İnsanlar arasında e, insani ilişkilerde, toplumsal ilişkilerde hainlik yapanlar da buna girer. Ancak e, bu ikinci planda, birinci planda düşünmemiz gereken şey, yani en büyük hainlik olarak, öncelikli bir e, hainlik olarak anlamamız gereken şey imansızlıktır. İmansızlık hainliktir. İman etmemek hainliktir. Allah'a inanmamak hainliktir. Allah'ın kendisini yaratmış olmasına, rızıklandırmış olmasına rağmen bu yaratılma ve rızıklanma olayını başka sebeplere bağlayan insan hainlik yapmıştır, haindir. Ve Allah bu tür insanları sevmez. Uzine lillezine yuqatelune biennehum zulimu. Kendileriyle savaşılan e, ve kendilerine zulüm eden zalimlere karşı e, savaşmak, malı, canı, nefsi, vatanı müdafaa etmek üzere iman edenlere de savaşmaları hususunda izin verildi. Kimlerle? Zalimlerle. Kimlerle? Kendileriyle savaşan kafirlerle. وَاَنَّ اللّٰهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ. Bilinsin ki Allah müminlerin, mazlumların nusretine, yardımına kadirdir. Peki burada e, zulme uğrayan, öldürülen insanlar görüyoruz, Müslümanlar görüyoruz. Allah neden onlara hemen yardım etmiyor? Neden yardım gecikiyor? Burada Allah Azze ve Celle bir imtihan murat etmiştir. Savaşılan, mağdur edilen, zulmedilen bu mazlumların bu durumu aslında Allah bununla beraber bütün insanlığı, bütün müminleri, Müslümanları imtihan etmektedir.
Allah için birlik beraberlik içerisinde Müslümanların ırzlarını, namuslarını, vatanlarını, mukaddesleri, mukaddesatını, mallarını, canlarını, imanlarını müdafaa edecekler mi bakalım bu Müslümanlar, etmeyecekler mi? Kim ne kadar malından, canından vazgeçecek? Kim ne kadar bu uğurda yardımcı olacak? Kim bunu kale alacak, kim almayacak? Kim bütün bu zulümleri dert olarak görecek ve onları def etmek için gayret sarf edecek, kim etmeyecek? Bunun ortaya çıkması için bir gecikme söz konusu. Nusretin gelmemesi söz konusu. Nusretin gelmesi için vahdet gerekiyor. Müslümanların birliği gerekiyor. Bu gerçekleştirilmedi, gerçekleştirilmiyor. Müslümanlar bölük pörçük, Müslümanlar zayıf durumda. Müslümanlar güçlerini, kudretlerini birleştiremiyorlar. Müslümanlar birbirlerini yiyorlar. Müslümanlarda ırkçılık hastalığı ortaya çıktı. Her millet kendi ırkıyla övünüyor, seviniyor. Her millet kendi ırkını öne çıkartıyor. Küfr olur başka bir şey değil, kavmini sürmek ileri diyen Mehmet Akif Ersoy'un bu dizesinde e, yine Müslümanların kendi kavmiyetleriyle övünmelerinin küfre denk bir şey olduğunu ifade ediyor Mehmet Akif Ersoy. Küfr olur, ne demek küfr olur? İnsanın kavminin ileri sürülmesi nasıl küfür olacak? Bu şu demek. Allah-u Teala bütün müminleri kardeş yarattı ya, evet. Sen o kardeşliği görmüyorsun, iman kardeşliğini görmüyorsun da kan kardeşliğini görüyorsun. Irk, kavmiyet kardeşliğini görüyorsun. Allah Azze ve Celle innemel mu'minûne ihva. Ancak müminler kardeştir dediği halde, buyurduğu halde ancak müminler kardeştir dediği halde, buyurduğu halde o insan ne diyor? Kavmini ileri süren insan, hayır, İman edenler niye kardeş olsun? Irkı bir olanlar, dili bir olan olanlar, e, aynı soydan gelenler, aynı kavimden gelenler kardeştir. İman edenler kardeş değildir gibi düşünüyor bu insan. İşte bu da küfürdür. Allah'a, Allah'ın ayetini inkar etmektir. O yüzden kavmi ileri sürmek vahdetin önünde en büyük engeldir. Kavmiyetçiliği ortaya çıkartan özellikle son dönemde İslam hilafeti varken Osmanlı İmparatorluğu bünyesinde son dönemde hilafet var iken ve bütün İslam ülkeleri bu hilafetin şemsiyesi altındayken ve bu devletin sınırları bütün İslam ülkelerini kapsıyor iken, bütün İslam ülkeleri bu halifeye itaat edip onun buyruğuna kulak verirken ne oldu? İngilizler çıktı, dedi ki siz Türksünüz, sadece Türkler kardeştir. Türk olduğunuz için siz sevinin, üstün ırk sizsiniz. Siz yeryüzünde var olan en güzel ırksınız. Bu ırk ile sevinin. Bununla sevinin. Sizin kardeşliğiniz bu ırk dahilinde olacak. Ne işiniz var sizin Araplarla, Kürtlerle, şunlar bununla, efendim Endonezya'sı, Pakistan'ı, Afganistan'ı, İran'ı, bunlar ilgilendirmez sizi ya. Bunları atın bakalım, bunların koruyuculuğunu yapmayın dedi. Irkçılık yaptı, yaptırttı ve efendim bu sefer dediler ki Araplar haindir. Araplar haindir. Araplarla kardeş olunmaz. Ne demek Araplar haindir? Müslüman hain olacak, İngilizler dostumuz olacak. Müslüman Arap hain olacak, Yunan dostumuz olacak. Müslüman Arap hain olacak, Amerika dostumuz olacak. Bu, bunu bize yutturdular, bu narkozu yaptılar maalesef.
Böyle bir şey mümkün değil. İslam hilafetini parçalamak için ırkçılık hastalığını damarlarımıza zerk ettiler ve dediler ki asla birlik beraberlik içerisinde olmayın. Biz sizi bölük pörçük istiyoruz, parça parça istiyoruz. Gazze'ye saldıracağız. Hiçbiriniz birlik beraberlik içerisinde bu zulmü def etmek için bir araya gelemeyeceksiniz. Herkes kendi ırkıyla övünecek. Herkesin birliği kendi ırkı dahilinde olacak. Efendim, Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diyeceğiz. Siz bu zıvanaya inanacaksınız. Arapların kardeşliğini reddedeceksiniz. Veya Kürtlerin kardeşliğini reddedeceksiniz. Veya Pakistanlı'nın, Afganistanlı'nın, İranlı'nın veya diğer milletlerin Endonezya'sından Malezya'sına kadar bunları sizi ilgilendirmez. Bunları reddedeceksiniz. Bir araya gelmeyeceksiniz. Siz bir araya geldiğinizde biz problem yaşıyoruz. İslam'ı ve Müslümanları, Müslümanların vatanlarını inanan bütün müminler olarak savunduğunuzda biz size karşı gelemiyoruz. Biz birlik beraberlik içerisinde olacağız. otuz üç tane Avrupa devleti olacağız. elli bir tane Amerikan vilayeti olacağız. Yanımıza Japonya'sını, Çin'ini alacağız. Gerekirse Rusya'sını alacağız. Size saldıracağız. Sizi perişan edeceğiz. Siz bir araya gelmeyeceksiniz. Bu kadar açık, net bir hainlik, düşmanlık var. Biz hala kendi ırkımızla <laughs> övünüyoruz. Arapları da aynı şekilde kandırmışlar. Onlar da kendi ırkıyla övünüyorlar. Bu yani Allah Azze ve Celle'nin müminler kardeştir. Ancak müminler kardeştir ayetine aykırı bir inançtır. Bu inanç küfürdür. Küfür. Başka bir şey değil. Dolayısıyla bundan da Allah-u Teala bizi kurtarsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.